Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalımızda yeni bir kişiyi tanıyacağız. Tüp Kurdu Dalış Merkezi eğitmenlerinden Türkay Çelik bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler?
İyiyiz biz de. Heyecan var mı?
Var.
Normal.
Normal.
<laughs> Genelde hep böyle ilk 1-2 dakikada bir heyecan yaşıyoruz.
Hı hı.
Ama sonrasında konuklarımız alıyor götürüyor maçı. Biz böyle bazen soru soramayabiliyoruz.
Tamam.
<laughs> Zannediyorum sizinle de öyle olacak. Çünkü çok bilgili olduğunuz bir konuyla ilgili konuşacağız.
Estağfurullah.
Tüp Kurdu Dalış Merkezi eğitmeni Türkay Çelik bizimle birlikte dedim. Birazcık onu tanımak istiyoruz aslında. Türkay Çelik kimdir?
Ben 1973 Almanya doğumluyum. Türkiye'de 9 Eylül Üniversitesi'nde işletme okudum. Evliyim. Tüp Kurdu Dalış Merkezi'nin ortağıyım aslında.
Harika, süper. Peki dalışa nasıl merak sardınız? Benim aslında merak ettiğim konulardan biri bu. Uzun zamandır da dalış yaptığınızı araştırdığımız için biliyoruz. Nasıl merak sardınız?
Bir aktivite, hobi, stresten kaçmak için bir yol aradım.
Yoğun bir iş hayatınız mı vardı?
Tıbbi mümessil kökenliyim ben. Stresli bir işti o dönemlerde. Hafta sonları dalışa başladım. Bir tutku oldu bende.
Harika.
Bırakamadım. İlerledim. Yaklaşık 20 yıldır dalıyorum. Bu işin 10 yılında, 15 yılı yaklaşık profesyonel hayatımı geçiriyorum.
Harikasınız. Sonrasında da eğitim merkezinizde şimdi hem dalgıçlar yetiştiriyorsunuz.
Evet. Evet, şimdi kendi öğrencilerimiz var.
<laughs> Harikasınız.
Onları yetiştiriyoruz.
Yeriniz tam olarak nerede?
Seferihisar'da.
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 Akarca tarafında bildiğimiz kadarıyla.
Akarca bölgesinde, evet. Hı hı.
Peki şimdi tüplü dalış tabii bambaşka bir şey diyebiliyoruz. Tüplü dalışa merak saran biri olarak nasıl, nereden başlayabilirim? Nasıl eğitimler almam gerekir?
Tüplü dalışa başlamak için bundan eminseniz, kendinizden eminseniz, suya yatkınsanız direkt kursa başlayabilirsiniz. Bunun için dört dörtlük yüzme bilmeniz gerekmiyor. Sağlığınız da izin verdiği sürece direkt kurstan bu işe başlayabilirsiniz.
Peki kaç hafta sürer?
Kurs 3-4 gün, başlangıç seviyesi dediğimiz süre 3-4 gün. 3-4 günde kursunuz bitiyor ve belgenizi alıyorsunuz.
3-4 günde ben dalış yapabilir hale gelebilir miyim?
Evet. Evet.
Bu çok heyecan verici. <laughs> Harika.
Yani göründüğü kadar zor bir şey değil.
Hı hı.
İnsanlar o ekipmanı, o kıyafetler içinde dalgıçları gördüğü zaman çok zor bir işmiş gibi veya bir komando eğitimi alınacakmış gibi bir iş, hobi gibi geliyor ama öyle bir şey değil.
Kesinlikle öyle geliyor.
Çok keyifli eğitim süreçleri var. Yani suda inanın eğitmenler bile eğleniyor bu işi öğretirken.
Ne güzel.
4 gün civarında, ortalama bir insan 4 gün civarında kursu bitirebiliyor.
Bu çok heyecan verici. <laughs> Bunu bilmiyordum. <laughs> Peki aklımdaki aslında sorulardan biri de şu. Benim çok arkadaşım var bu işle ilgilenen. Ama işte dalış kıyafetlerinin ya da o ekipmanların çok ücretli olduğunu, fiyatlı olduğunu biliyorum. İlla böyle bir ekipmanımızın olmasına gerek var mı? Yoksa herkes hani bir şekilde dalabilir mi?
Yani kursa başladığınız zaman terlik, mayo, havlu ile gelmeniz yeterli. Genelde tüm dalış merkezleri ve eğitim veren kurumlar malzemeleri veriyor.
Kendileri sağlıyor.
Sonrasında kurs bittikten sonra bu tamamen sizin konforunuza bağlı. Nasıl her gün kiralık bir araca biniyorsanız ve aracın huyunu suyunu bilmiyorsanız malzemeyi de tanımıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla dalıcılar yavaş yavaş parça parça ekipmanını, kendi özel ekipmanını satın almaya başlıyor.
Benim olsun istiyordur zaten, değil mi?
Evet. Yani mesela herkesin kullandığı bir elbiseye girmek istemeyenler de vardır.
<laughs> Giymek istemeyebilir. Ama imkanı yoksa da bunu sizin gibi dalış merkezleri sağlıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Canı sıkıldı, işte dalmak istedi, sizi arıyor ve uygun bir ortam mı sağlıyorsunuz?
Sağlıyor.
Nasıl oluyor? Hani birkaç kişi olması mı gerekiyor yoksa birebir de dalış yapılabiliyor mu?
Birebir de dalış yapılabiliyor.
Harika.
Ama büyük tekneler yani bir iki kişi için çıkmayabilir ama küçük teknesi olanlar çıkar.
Hı hı. Çıkabilir. Şimdi tüplü dalışı öğrenmek için başlangıç seviyesini belirttik ama belge almak istediğimizde daha ileri seviyelerde bir belge için ne kadarlık bir süreç gerekiyor?
Şimdi başlangıç seviyesi 4 gün civarında demiştik.
Hı hı.
Bu kursu bitirdikten sonra belgenizi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu belgeyle dünyanın her yerinde 18 metreye kadar dalış yapabiliyorsunuz.
Harika.
Bu sürücü belgesi gibi belgenizi alıp trafiğe çıkmak gibidir.
Uluslararası bir belge.
Uluslararası bir belge. Dünyanın her yerinde geçerliliği vardır. Bu işin hem dalış sayısını arttırarak hem de uzmanlık eğitimleri dediğimiz yükseltme eğitimlerini alarak, örneğin dalıcı adayı gece dalışı yapmak istiyordur veya daha derine inmek istiyordur. Bunlar için günlük kurslar alınıyor ve bu belgeleriniz yükselebiliyor. Orta düzey bir dalıcı olduğunuzda hobi amaçlı bu işi yapacaksanız burada bırakabilirsiniz. Gece dalışını yapıyorsunuz, derin dalışınızı yapıyorsunuz. Fotoğrafçılık eğitimi var, su altında fotoğrafçılık, evet.
Öyle mi? Harika. Siz veriyor musunuz fotoğrafçılık eğitimi?
Veriyoruz, veriyoruz. Hı.
Süper.
Mesela kişi ne istiyorsa, suyun altında ne yapmak istiyorsa aşağı yukarı her şeyin kursu var.
Ona yönelik bir plan çıkarıyorsunuz o zaman.
Evet. Bu planı uyguladıktan sonra kişi öğrendikten sonra dalış sayısını arttırmaya bakmalı. Dalış sayısı ne kadar artarsa o kadar rahat olur suyun içinde.
Peki şey diyebilir miyiz? Bu biraz da öğrencinin performansıyla da alakalı mıdır? Hani kimisi daha hızlı öğrenebiliyor, kimi daha geç <laughs> diyebilir miyiz?
Evet, o daha çok başlangıç seviyesine geçerli.
Hı hı.
Ortalama 4 gün dediğimiz süre bazı kişilerde 6 günü buluyor, 8 günü buluyor. Bazı kişilerde 2 günü buluyor. Bu tamamen performansla alakalı bir şey. Bazı insanlar suya yatkındır, bazıları ürker sudan, korkar.
Hı hı. Ona da bağlı tabii.
Tabii ona da bağlı. Ama eninde sonunda öğreniliyor ve bu yani eğitmen olan arkadaşlarım var.
Dalışı gerçekleştirin.
Yani çok zor suya alıştı ama sonuçta eğitmen olan arkadaşlarım var.
Harika. Peki kimler bu tüplü dalış kursuna katılabilir? Hani şu kişiler katılamaz dediğiniz bir kategori var mı?
Şimdi bizde sağlık problemleri, bazı sağlık problemlerinde katılmasını istemeyiz ama doktor raporu aldıktan sonra, doktoru izin verdikten sonra kabul ediyoruz.
Herkes katılabilir. Bir yaş sınırı var mıdır?
Var. Türkiye yaş sınırı 14'ü tamamlamış olması gerekiyor.
14'ü tamamlayan herkes aile izniyle birlikte dalış yapabilir.
Evet. Tabii ailesinin izniyle ama yurt dışında bu 8 yaş civarında.
Aa, bizim ülkemizde 14 yaş.
Biz 14 yaşında.
<laughs> Peki tüplü dalışın ileri aşamalarında bir takım tehlikeler var mı?
Hiçbir tehlikesi yok çünkü biz
<laughs> Nasıl hiçbir tehlikesi yok? Demek ki doğru bildiğimiz her şeyi şimdi <laughs> ezber bozacağız.
yok yani şimdi yolda yürümek istatistiklere göre daha tehlikeli. İnanın yani kurallara uyduğunuz sürece hiçbir tehlikesi yok. Zaten sınırlarımız belli. Bu kurallara ve sınırlara uyduğumuz sürece hiçbir tehlikesi yok.
Hani aklıma hemen şu geliyor, vurgun yemek.
Hep
O herkesi belki de ürküten bir kelime midir?
evet, maalesef filmlerden dolayı <laughs> bunlar etkileniyor.
Evet, etkilenilen.
Evet, belli bir tabii ki kuralları aşarsanız, belli bir zaman ve derinlik sınırlarını aşarsanız vurgun yeme ihtimaliniz var.
Kaç metrede? <laughs> Var mıdır onun böyle bir...
Bu yok, bir metresi yok. Metre ve süre ikisi birlikte düşünmek lazım. Yani 15 metrede 3 saat geçirebilirsiniz. Atıyorum şu an süreleri. Vurgun yiyebilirsiniz.
Peki size klasik sorulan bir sorudur ama ben de soracağım. Kaç metreye dalıyorsunuz? <laughs>
Yasal sınırımız 30 metre. Bazı üst eğitimlerle 40 metreye kadar inilebiliyor.
Bu Türkiye sınırlarında değil mi?
39-40 metre.
Yasal sınırımız 30 metre.
Türkiye aslında dünyanın birçok yerinde öyle.
Öyle.
Ya daha da derine inmeye gerek yok aslında.
Neden?
Asıl canlılık 0-18 metre arasında. Yani çünkü ışık, gün ışığı ulaştığı yerde siz renkleri görebilirsiniz.
Daha derinde zaten karanlık bir alan göremeyeceğiz.
Karanlık oluyor. O yüzden keyif almayacaksınız.
Evet.
Bir de ne kadar derine inerseniz tüpünüzdeki havayı o kadar çabuk bitirirsiniz.
Yani suyun altında 40 metre indiğinizde 10 dakikalık bir dalışınız olacak. Ama 18 metre civarında dolaşırsanız bir saate yakın dolaşır.
Daha çok zaman geçirebileceğiz.
Evet, bir saate yakın yüzebileceksiniz.
Peki önereceğiniz bu anlamda bir belgesel var mı? Böyle insanın hayatını değiştirecek, işte bakış açısını değiştirecek. Ben bir belgesel izlemiştim. Siz zaten biliyorsunuzdur. Bir ahtapotun işte bir dalış uzmanıyla arasında kurduğu o bağ, ayrılamaması gerçekten böyle insanı çok duygulandıran bir belgeseldi.
Evet, evet, ben de izledim onu. Evet, evet. Çok keyifli. Evet, çok keyifli. Hı hı.
Sizin de var mı böyle önerebileceğiniz?
Var, onu ben de izledim. Çok etkilenmiştim onda.
Hı hı.
Bir de Karabalık diye bir
Belgesel. Hı hı.
belgesel var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Dünyaya bakış açınız değişecektir. Ben hafta sonu her daldığımda kendi belgeselimi çekiyorum aslında.
Yani gerçekten denizin altında böyle farklı bir dünya olduğunu hep söylüyor dalan arkadaşlarım. Orası bambaşka, orada bambaşka bir hayat var diyor. Siz de böyle oradaki canlılarla bir iletişim kuruyor musunuz? <chuckles>
Kuruyorum, yani benim arkadaşlarım var suda.
<chuckles> Harika. Devamlı aynı yerde daldığınız için mi?
Bazı türler, evet, bazı türler yer değiştirmez.
Hı hı.
O türleri gittiğimde ziyaret ediyorum. Mesela bazen yaralandığını görüyorum.
Hı hı.
Onun tedavi sürecini görüyorum. Nasıl tedavi ettiğini görüyorum.
Hı hı.
Veya bir canlı yumurtasını bırakıyor. Onun başında o yumurtanın süreçlerini izliyorum. Her hafta gidip ziyaret ediyorum.
Aslında müthiş bir terapi diyebilir miyiz? <chuckles>
Kesinlikle, kesinlikle. Yani suya girdiğiniz an ne çek, ne senet, ne stres, trafik, hiçbir şey.
<chuckles> Hepsini geride bırakıyorsunuz.
Hepsi unutuyor. Evet, tamamen yani çok basit balık dediğimiz şey bizim o an stresimizi alıyor.
Evet. Artık balık yiyemediğiniz durumlar da oluyor mu ya da <chuckles> böyle bir sınırlama oluyor mu?
Bazı türleri yemiyorum, evet.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Bazı türlerini yemiyorum, evet.
İster istemez duygusal bir bağ kuruluyor.
Tabii.
Şimdi deniz canlılarında tabii bazılarımız korkuyor. Acaba bana zarar verebilir mi? Bu yüzden de ben eminim pek çok dalışa böyle farklı bakan kişiler olabilir aramızda.
Hı hı. Hı hı.
Bize zarar verirler mi aşağıda? <chuckles>
Türkiye sularında bizi tehdit eden bir canlı yok. Biz yuvasına elimizi sokmadığımız sürece, örneğin bir şehir efsanesi Müren, Müren'den çok korkarlar Türk insanları.
Hı hı. Evet.
Aslında çok sevimli, ben çok severim Müren'i. Yani yuvasına ağzına elimizi sokmadığımız sürece bize hiçbir şey yapmaz.
Yani zarar vermedikten sonra her canlı gibi.
Zarar, aynen, aynen. Hatta biraz daha dikkatli baktıktan sonra o mürenin ağzındaki karidesleri görürsünüz. Temizlik yapan karidesleri görürsünüz. O çok keyifli bir duygu.
Peki denizden korkan ya da klostrofobisi olan biri de dalış yapabilir mi?
Deneme dalışını tavsiye ederim. Deneme dalışında büyük bir ihtimalle bu korkuyu atıyorlar.
Hı hı.
Benim çok başıma geldi. Suyun altında korkulacak bir şey olmadığını gördüğü an bu korku gidiyor.
Korkuyu unutuyor belki diyebilir miyiz <chuckles> denizin altında?
Unutuyor, korkuyu unutuyor, evet. Yani birçok Sağlık
Hı hı.
sorunlarına da bir çözüm aslında. Ama doktor olmadığım için çok da ayrıntıya girmek istemiyorum bu konuya.
Evet. Ama tabii insanı psikolojik olarak rahatlatan bir dünya olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle.
Hani dalan arkadaşlarımızdan en azından.
Kesinlikle.
Birazcık da okulumuzdan bahsedelim. Okulumuz tam olarak nerede, nasıl ulaşabiliriz? İzmir'dekiler özellikle.
Ha, İzmir'e en yakın dalış okulu sayılırız biz.
<chuckles> Hı hı.
Seferihisar çok yakın çünkü.
Evet.
Seferihisar Akarca'da bir deniz kenarında bir lokasyonumuz var.
Hı hı.
Buraya ailecek gelebiliriz çünkü Beach Club'ın içindeyiz biz.
Hı hı.
Ailecek gelince çocuklar oynayabilir, eşiniz güneşlenebilir. Biz o sırada botumuz var bizim 6 metre. Botla dalışa gidip geliyoruz. Bir dalış yaklaşık 1 saat sürüyor. Bir saat sonra yine lokasyonumuzda ailesiyle vakit geçirebiliyor insanlar.
Ama bu çok konforlu bir şey. Eşiniz plajda çocukla oynarken hadi ben bir iki dalıp geleyim.
Aynen. Aynen. Yani buna da özellikle dikkat ederek planlamamızı yaptık.
<chuckles> Çok keyifli. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Çünkü genelde arıza çıkıyor. <laughs>
<laughs> Kesin. <chuckles> Ya süre olarak da bence çok mantıklı ve makul. <chuckles> Eşler için böyle 1 saat, 1,5 saat <chuckles> gidip.
Evet. Hı hı. Tabii. Yani bu işi eşleriyle, çocuklarıyla da yapan aileler var.
Hı hı.
Onlar için de ayrıca bir konfor. Çünkü bütün gününü denizde geçirmiyorlar. Dalışlarını yapıp tekrar karaya gelip sosyal aktivitelerine devam edebiliyorlar.
Gerçekleştirebiliyorlar.
Hı hı.
Peki dalış eğitimi almak istiyorum. Dilediğim zaman alabilir miyim? Bunun bir ayı var mıdır? İşte şu aylarda daha çok dalanlar oluyor diye.
Dilediğiniz zaman alabilirsiniz. Ben mesela ilk başladığımda Şubat ayında Çeşme'de suya girdim.
Soğuk olmadı mı?
Ya o heyecanla soğuğu unutuyorsunuz.
Hı hı.
Ben Şubat ayında başladım. Ama tabii şimdi dalıcı adaylarına şunu soruyoruz. Üşüyor musunuz? Nasıl suyla aranız diye sorular sorduğumuzda. Genelde Nisan tavsiye ediyoruz. Nisan, Mayıs tavsiye ediyoruz.
Nisan, Mayıs gibi.
Bu aylarda eğitimlerini tamamladıktan sonra işte Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında da dalış sayısını arttırarak tecrübesini arttırmış oluyor suda.
Dalış yapmak isteyen kişi mutlaka önceden mi size bir bilgi vermesi lazım? Ona göre mi grupları oluşturuyorsunuz? O süreç nasıl ilerliyor?
Tabii yani bize başvuruyor. Biz ona dijital kit veriyoruz. O dijital kitte evinde, otobüste, iş yerinde, her boş fırsatta cep telefonundan veya tabletinden o dijital kiti açıp dersini çalışabiliyor. Ders dediğimiz şeyde öyle sınıf ortamı veya ağır konular düşünmeyin. İçinde eğitici videolar var. Çok keyifli videolar.
Böylece eğitim başlamış oluyor. İşin akademik kısmı. Yani biz sınıfa sokma taraftarı değiliz eğitimlerde. Bir kara tahta taraftarı değiliz. Aday istediği yerde bunları okuyor. Biz bunları okuduğunu görebiliyoruz. Teknoloji o kadar gelişti ki takip edebiliyoruz.
Takip edebiliyorsunuz tabii.
Hazır olduğunda suya alıyoruz. Suda başlangıç seviyesinin işte 1,5 metreden itibaren başlıyoruz 5 metreye kadar. Burada neleri öğreniyoruz? Maskenin içine su girdiğinde dalıcı adayı bunu nasıl tahliye edeceğini veya regülatör ağzından çıktığını bunu tekrar bulup nasıl takacağını.
Regülatörü biraz açalım mı benim gibi bilmeyenler için?
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Nedir?
Regülatör tüpten nefes almamızı sağlayan aparat. Ağzımızda tuttuğumuz. Bu ağızdan çıktığında bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde, çünkü bilinçli de çıkarılıyor.
Panikle böyle çıkartabilir mi kişi?
Yok hayır, fotoğraf çektirmek için. Fotoğraf çektirmek için çıkarılıyor.
<laughs> Eyvah eyvah.
Tabii onun içine su giriyor şimdi. Onu ağzımıza aldığımızda tekrar tahliye etmemiz lazım. 10-15 tane böyle basit beceriler var. Bu becerileri 1,5-5 metre arasında öğretiyoruz. Suya uyumuna bakıyoruz. Aday uygunsa derinliğimizi devam ettiriyoruz.
Devam ediyorsunuz.
18 metreye kadar devam ettiriyoruz.
Kontrollü bir şekilde zaten ilerliyorsunuz.
Tabii eğitmen eşliğinde.
Peki sinüziti olanlar bu dalmanın da verdiği etkiyle hani o yoğunluğu daha fazla hissedebilir mi? İşte kulaklarına baskı yapabilir mi?
O an sinüzitiniz varsa
Ya da iyi gelebilir mi?
dalınmaması gerekiyor. Çünkü o an kulaklarını eşitlemeyebilir. Ama sinüziti atlattığı veya grip nezle gibi durumlarını atlattığında suya girebilir. Zamanla sinüzite iyi gelecektir. Çünkü basınçta sinüziti boşaltabilir.
Boşaltması daha rahat olabilir.
Evet.
Tam bu noktada
Bende kronik sinüzit vardı bende. Yani yılda 3-4 kere antibiyotiklerle tedavi olurdum.
Oo, evet, eyvah eyvah.
Dalışa başladığımda ilk bir ay sürekli burnumdan bir şeyler aktı.
Tabii, evet. Temizlediğini şöyle biliyorum. Çok sevdiğim kulak burun boğaz doktorum benim de Barış Yıldız. Mutlaka yaz geldiğinde dal der hep bana da.
Evet.
Çünkü onun çok iyi geldiğini söyler sinüzite. O yüzden sordum bunu da.
Artı tuzlu su. Tuzlu su iyi geliyor gerçekten yani.
Evet, tuzlu su. Şimdi tabii ben de bu kadar güzel bilgileri öğrendikten sonra dalmak istiyorum tabii.
Beklerim her zaman, beklerim her zaman.
<laughs> Ama benim için herhalde Haziran ya da Temmuz daha uygun olabilir.
Hı hı.
Çünkü üşüyen biriyim ben <laughs> genelde. Seferihisar'ın da herhalde Haziran, Temmuz çok keyiflidir diye düşünüyorum. Su sıcaklığı anlamında.
Çok keyifli. Evet, su sıcaklığı düzeliyor.
<laughs>
Bir de koruyucu elbisemiz var tabii. O da şey yapıyor sizi. Soğuktan da korumaya çalışıyor bir yere kadar.
Evet. Tabii benim mesleğim gereği kulak, burun ve boğaz kısmı benim için çok önemli ve hassas.
Hı hı.
Böyle en çok korktuğumuz durumlardan biri de eyvah onlara bir şey olmasın <laughs> şeklinde.
Hani kulağa işte basınç olur mu gibi gibi. Bu noktada hep herhalde eğitmenle birlikte dalarken birbirimizle iletişim halinde oluyoruz, değil mi?
Tabii, tabii.
Mesela baskı olduğunda hemen yukarıya çıkartılabilir miyim mesela?
Hı hı.
<laughs> Aklıma gelen bir soru.
Tabii ki, tabii ki. Zaten eğitimlerde de bu beceriyi de göreceksiniz. Kulağınızda bir basınç hissettiğinizde bir iki metre yükselmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar hepsi hazırlıklı olacaksınız bu tip şeylere. Bununla birlikte kulağınızda bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Deneme dalışında bir bakalım buna.
Evet.
Deneme dalışının amacı işte ben bu işi yapabilir miyim? Bir de ben bir kere gireceğim suyun altına, suyun altına nefes alacağım.
Merak ediyorum.
Merak ediyorum nasıl bir şey. Bir daha da yapmayacağım diyen insanlar. Ama size deneriz. Kulağınızda bir problem yaşamazsanız bir işi biraz daha abartabiliriz.
Süper.
<laughs>
<laughs> Çok heyecan verici. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu arada sosyal medya adresini de verelim. Tüp Kurdu Dalış Merkezi'nin
Instagram Tüp Kurdu alt çizgi evet DM.
yazarak.
Facebook'ta Tüp Kurdu Dalış Merkezi.
Tamam. O zaman Instagram'da hemen Tüp Kurdu alt çizgi DM yazarak ve Tüp Kurdu Dalış Merkezi Facebook sayfasından da ulaşabilirsiniz. Türkay Çelik'e sorularınızı sorabilirsiniz. Değil mi? Size merak ettikleri soruları sorabilirler.
Tabii tabii her zaman sorular sorabilirler.
O zaman yazın ekip olarak geliyoruz.
Beklerim tabii ki.
<laughs> Dalış için görüşmek dileğiyle.
Çok keyifli olur. Çok keyifli.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.